Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere tavuklarımız, tavşanlarımız, hatta evde hobi amaçlı beslediğimiz kemirgenlerimiz için hasıl nasıl üretilir onu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Hasıl için ilk önce ezilmemiş, öğütülmemiş arpa tanelerine ihtiyacımız var. Yemcilerde arpa iki çeşit satılır. Birisi tüm arpa, diğeri ezme şeklinde. Ezme şeklinde aldığınız zaman kesinlikle işe yaramayacaktır. Tüm öğütülmemiş, ezilmemiş arpa olmasına dikkat ediyoruz. Arpayı aldıktan sonra şu şekilde bir şeffaf kap temin ediyoruz arkadaşlar. Ve bu kabın tabanına yaklaşık 1-1,5 santimetre kalınlığında arpamızı seriyoruz. Çok fazla kalın olmamasına dikkat edelim arkadaşlar. Çok fazla kalın olduğu zaman köklenmeden önce küflenmeler başlıyor. Bu da hasılımızı olumsuz etkiliyor arkadaşlar. Bu düzeneyi günlük takip ettiğiniz sürece altından herhangi bir delik açmanıza gerek yok ama takip etmekte zorlanırım diyorsanız fazla suyun tahliye edilmesini sağlayacak en az 4 ayrı köşeden birer tane delik açarak fazla suyun tahliye edilmesini sağlamanız gerekir arkadaşlar. Ben her gün işlemin başında olduğum için bu kutuların altına delik açmadım ve her gün sulama işleminden sonra fazla suyu da kendim tahliye ettiğim için herhangi bir küflenme sorunu yaşamıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bu arpa tanelerini tamamen suyun içinde gömülecek şekilde suyla dolduracağız arkadaşlar. Bütün arpa tanelerinin suya temas ettiğini ve tamamen ıslandığını göreceğiz. Ve bu şekilde en az 24 saat bekleteceğiz arkadaşlar. 24 saat bekletme işleminin ardından bu arpa suyunu şu şekilde süzeceğiz. Ve tekrar elimizle düzleyeceğiz. Bu işlemi ertesi gün çok daha az suyla yapacağız ki su tabanda birikmesin. Eğer birikiyorsa yine bu şekilde fazla suyu tahliye edeceğiz arkadaşlar. Ve birkaç gün içinde köklenmeler başlayacak. Bakın arpalar biraz daha şişkinleşti ve rengi koyulaştı. Şurada görüyorsunuz kökünü oluşturmaya başlamış arpamız var. Hemen ikinci ya da üçüncü gün havanın sıcaklığına ya da ortamın sıcaklığına bağlı olarak değişir. 2-3 gün içerisinde öncül köklerini ve sürgününü oluşturmaya başlar arkadaşlar.
Bu hazırladığım düzenekte evet görüyorsunuz çok güzel bir köklenme ve sürgün oluşumu da başlamış. Yani 2-3 gün içerisinde bu işlem başlayacak. Ancak arkadaşlar ben size göstermek için arpaları karıştırdım. Arpaları hiçbir şekilde karıştırmıyorsunuz. Birinci günün ardından ikinci, üçüncü, dördüncü günlerde arpalara hiç dokunmuyorsunuz. Sadece yavaşça sulayıp suyun fazlasını tahliye ediyorsunuz. Bu kadar. Peki yaklaşık bir hafta içerisinde bizi nasıl bir sonuç karşılayacak? Onu göstermek istiyorum. Havalar soğuk gittiği için arpalarımızın tamamında aynı oranda homojen bir çimlenme yok. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın tutuyoruz ve kaldırıyoruz. Kesinlikle altında herhangi bir kararma, çürüme, küflenme yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi halı gibi hasılımızı temin ettik. Ve bu hasılımızı kümesteki tavuklarımıza, tavşanlarımıza, dediğim gibi hobi amaçlı evde beslediğiniz kemirgenlere rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arpa sadece arpa iken karbonhidrat ağırlıklı bir besindir. Ama hasıl haline getirildiğinde bu hasıl içerisinde protein ve yağ oranı artmaya başlar arkadaşlar. Neden? Çünkü arpa taneleri çimlendi, filizlendi ve bu yeşil aksamı ile fotosentez yapmaya başladı. Ve fotosentez ile bitki gereksinim duyduğu bütün besinleri üretir. Gereksinim duyduğu bütün besinleri üretmiş olan bu arpa tanelerini otçul ve hepçil hayvanlarımıza verebiliriz arkadaşlar. Tavuklarımız ve tavşanlarımız bu işin başında geliyor. Şimdi işin en zevkli ve en güzel yanına geçiyoruz. Bu üretilen hasılları tavşanlarımıza ikram ediyoruz arkadaşlar. Tavşanlarımızın olduğu alana geldik. Tavşanlarımıza sabah yemini şimdi vereceğiz. Ve şu şekilde az önce nasıl üretildiğini anlattığım hasıllarımızı şöyle ortaya yerleştiriyorum. Ve tavşanlarımızın tüketimine sunuyoruz. Gördüğünüz gibi köklerde herhangi bir toprak kalıntısı olmadığı için kökünü ve daha tamamen bitmemiş olan arpa tanelerini ve bu tanelerden çıkmış olan kökleri tamamen iştahla yiyorlar. Yani arpadaki sadece karbonhidrat olan besini proteine ve yağda dönüştürmüş olduk. Sadece arpa hasılı ile bile tavuklarınız, tavşanlarınız gönül rahatlığıyla beslenebilir arkadaşlar. Bu hasıl üretim tekniğini, yöntemini daha geniş, daha büyük alanlarda yaparak keçileriniz, koyunlarınız, hatta büyükbaş hayvanlarınız dahi bu yöntemle beslenebilir ve gerçekten kaliteli bir besin olarak, besleme değeri yüksek bir besin olarak kullanılabilir, hayvanlarımıza tükettirilebilir arkadaşlar. Şimdi tavşanlarımızın iştahla yemesini izliyoruz.
Evet arkadaşlar, böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Bu paylaşımda sizlere hasıl nasıl yapılır, ev şartlarında basitçe, kolayca hasıl nasıl üretilir onu anlatmış oldum. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.